Hocam. Efendim ee, allah fena, kadın kullarını farklı yaratmış. E, Birçok hikmetler ve sebepler var. Kadın kullarında yarattığı bazı özellikler var. Erkeklerde yok. Erkeklerde yarattığı bazı özellikler var. Kadınlarda yok. Ama bunların ee, he ikisi de bu dünyada, bu nizamın aile ocağının var olması, hayat bulması, dünya nizamı için çok dikkatli bir şekilde okunduğu zaman elzem mutlaka böyle olması lazım. Mutlaka böyle olması lazım. Hani bazılar diyor ya efendim kadın erkek eşit bir kere bu eşitlik yok. Kadınlar kendi arasında bile eşit yaratmamış Şuna yani bak erkekleri de kendi aralarında eşit yaratmamıştır. Hatta Saadet-i Ebediye kitabında Seyyid Hilmi Efendi Rahmetullah Teala Aleyh orada bir şey naklediyor kitaplarda. Bugüne kadar Adem Aleyhisselam'dan itibaren dünyayı idare eden kavimler orada bir enlem meridyen boyu veriyor. Şu enlem arasında yaşayanlar, oradaki o tarif edilen, bu Çin'den başlıyor, o enlem işte içerisine şey alıyor, İran'ı, Türkiye'yi, Orta Doğu'yu Hindistan. Hindistan e, e, alıyor. Ve Avrupa. Japonya. E, Avrupa ve Amerika. Kuzey Amerika. Amerika. Kuzey Amerika. Bu enlemlerde yaşayan insanlar diğerlerinden üstün ifadesi geçiyor. Yaratılış itibariyle. Yani Cenab-ı bunlara o özelliği vermiş. Hatta Allah <laughs> rahmet eylesin, Cehaloğlu'na iddia tekerdi falan yoktu. Emel abiler bugün bir, gün bir e, o, Türkiye deki bir toplantıda e, bir vesile olmuştu. Birisi bir şey mi sormuştu falan da. Orada bir şey söylemişlerdi Emel abiler allah Teala buyurdular. Her kavmin, her milletin, evet ataları aynı olduğu halde Adem Aleyhisselam, sonra insanlığın ikinci atası Nuh Aleyhisselam. Nuh Aleyhisselam'ın üç oğlundan yeryüzündeki bütün insanlar çoğaldı buyuruluyor. Ee, mesela Asya ırkının çoğunluğu Türkler de dahil olmak üzere Hazreti Yafis'in soyundan geliyor buyuruluyor. Hazreti Yafis'in soyundan geliyor. Ama ataları yine Nuh Aleyhisselam. Fakat Cenab-ı Hak, e, ki zamanımızda da görüyoruz, aynı anne babadan eee Birkaç tane evlat dünyaya geliyor. Bakıyorsun karakterleri, cibilliyetleri hepsi farklı. Mizaçlar da farklı. Özellikleri de farklı. Birisinin hafızası çok kuvvetli. Öbürsü de aynı şekilde. E, ne dediğim biraz önce? insan Hafıza sıfır neredeyse. Aynı anne baba ama Cenab-ı Hak öyle yaratmış. Orada Ömer abiler buyurdular ki mesela e, Türk milletinin kendileri farklı yaratılmış. hemen e, abiler onu Devamında da buyurdular ki, mesela e, Türkler uzun süre esir tutmak, kale yapmak mümkün değil. Hatta, e, mesela tarihe bakıyorsun, yok yok Türkler de, Akkoyunlar da, falan filan, e, kafası bozuluyor mesela. Bu devleti diyor beğenmedim diyor, yıkıyor, yenisini kuruyor. Veya gidiyor, o da aynı şekilde 3-5 kişiyle o da bir devlet kuruyor. Böyle bir özelliğe sahip. Yani uzun süre esir tutmak mümkün değil uzun süre esir tutmak mümkün değil. Daha önce daha ince böyle bu durumu söz konusu. Ve insanları idare etme kabiliyetleri var. Bu özellik kendilerine verilmiş. Yani her millette yok bu. Uzun süre tutamıyor. Şeyde, e, ben hemen abine bunu duyunca bazı kitaplar daha ince şekilde okumuştum da. E, Tabii vefat ettiği için isim söylemekte herhangi bir mahsur söz konusu değil. Biz liseye falan giderken böyle seçimler olurdu. E, Osman Bölükbaşı vardı. Parti siyasetçi. Siyasetçi. Ama iyi hatipti ha. İyi hatipti. Hazır cevap verisiydi. Biz de hoşumuza giderdi ya. O gençlik yıllarında falan böyle hazır cevap. Rahmetli Necip Fazıl kısa konekte öyleydi. Hazır Hı. cevap. E o da bir Allah'a Teala'nın lütfu ve ihsanı. Bu siyasetçi olarak aynı şekilde şey yapmış. Öyle bir hazır cevap var. Ee, mesela okul olduğu halde falan öyle şeylere denk gelirse, e, bunun e, mesela o zaman Fonya'yı meetingi, okuyoruz, mitingi. Biz e, dersi kırar giderdik bunun şeyine, mitingine. Ha oy vermek için değil, sırf dinlemek için giderdik adamın. <laughs> Çok enteresan bir özelliği vardı. Ee, bir sene öyle bir denk geldiydi falan. Adam şimdi e, konuşuyor falan ama yani mitinge gelen herkesi heyecanlandırıyor. Böyle bir özelliği var. O hatiplikte farklı bir şey. Hani kem küm, ın, ın, ın diye bıktırır adamı çeker gider. Öyle var Adam şimdi şöyle baktı baktı baktı. Koyanlar dedi. Samanınız çok ama dedi. Daneniz yok dedi. Şey yok. Buğday yok. <laughs> Teneniz yok. <gülüyor> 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 Samanlık yok diyor, Kalabalık yok. Ama o yok. <laughs> bana vermiyoruz derdi. Bana vermiyoruz derdi. Öyle enteresan şeyler var ki. Hatta şey anlattılar. İsmet Ünlü oğlunun birisiyle beraber. Bu da uçakta gidiyorlarmış oğlu küçük İsmet'in önüne buna demiş ki baba demiş bir on lira ver ne yapacaksın demiş uçaktan pencereden aşağı atacaksın birisi bulunca sevinir bu da yanlarındaymış eğilmiş oğlum demiş on lira atma demiş babana at daha çok kimse sevinir <laughs> Millet <laughs> bütün millet seviyesi. bütün millet seviyesi. Hatta şeyde o Celal Bayar vardı. Onun kızı da milletvekiliydi falan. E, şimdi yaşça büyük olduğu için abi diyorlar falan. Meclisin kapısında duruyormuş Osman, e, Osman Bölükbaşı. E, bu da baba kız geliyorlarmış. Meclise girecekler. Babasına demiş ki demiş. Bir laf atayım. Kızım atma demiş ya. Bunun ne diyeceği belli olmaz. <laughs> ya atayım falan demiş. E, demiş. Hayırdır abi demiş. Kapıda ne bekliyorsun demiş. Han bekliyorum kızım ben sana demedim mi demiş. Bizi biz bizi demiş şey yaptı. Ağır yaptı burayı. bizi de demiş hayvan yaptı. bir de meclis konuşması vardı. o da çok hoşuma giderdi. Yani nereden açtın da konuşturuyorsun bunları anlamıyorum. şimdi bu demiş bu meclisin yarısı hayvan. Tal tal tal, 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 tal falan ondan sonra. Protest etmişler. Protest Çıkıyor. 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 Bu diyor meclisin yarısı hayvan değil. <laughs> geri almış. Şimdi anlatmamın sebebi. Ee, tamam adam hatiptir şey yapıyor falan. Fakat mesela 50-60 tane milletvekili çıkarır. İkinci seçime kadar bu milletvekili hiçbirisi kalmaz yanında. Ha bunu anlatmamın sebebi de yani idare etme sanatı farklı bir şey. O da farklı bir şey. Tamam topluyorsun ama tutamıyorsun. Topluyorsun ama tutamıyorsun. Allah-u Teala insanları da farklı yaratmış. Kadınlardan da erkeklerden de aynı şekilde insanları böyle toplayabiliyor. Onları tutabiliyor. Sevgiye idare edebiliyor. Hele hele Önce peygamberler aleyhissalatü vesselam. insanların bütün mizacını yapısını bildiği için ona göre hareket ediyor. Nefsi de tanıyor. Ve varisleri de öyle. Mesela mürşid-i kamiller de öyle. Hiçbirbirine benzemeyen bir sürü insan aynı şekilde orada şey yapıyor. Her biri kendi yapısına ve derecesine göre o zattan istifade ediyor. Şey de öyleydi. Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam sohbetine gelen ve Eshab-ı Kiram olma şerefine nail olan her biri yüksek derecelere ulaştı. Ama birbirlerine farklı olarak. En zirvede Hazreti Ömer Sıddık radıyallahu anh Hazretleri. Ondan sonra Hazreti Ömer Faruk. Ondan sonra Osman bin Affan. Ondan sonra da Ali bin Ebi Tarif radıyallahu Taala anh mecmai. Şimdi diyeceksiniz ki efendim siz mi sıra? Hayır. Ehl-i Sünnet böyle sıraladığı için biz naklediyoruz. Yoksa onlar büyüklüğünü anlayacak veya da sıralayacak. Ne bilgimiz var, ne kapasitemiz var, ne anlayışımız var. Ehl-i Sünnet böyle bildirmiş. Hadis-i şeriflerde böyle nakledilmiş. Ve netice itibariyle biz de öyle naklediyoruz. Dolayısıyla mesela Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri için buyuruyor ki zayi oldu. Niye? Çünkü e, etrafında Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri e, ilmi şehriydi, kap, ilmi şehriydi, menbaiydi. Bu zat açık açık buyuruyor ki bana Kur'an-ı Kerim'deki 114 sure var, 6000'den fazla ayet-i kerim var. Hangi ayet, ne zaman, hangi sebeple, nüzul sebebi deniyor, iniş sebebi sorun cevap veririm buyuruyor. Öyle bir zat. Ama etrafından onun ilmini ilmine talip olup da e, onları e, şey yapabilecek kimseler azalmıştı o zamanlar. Dolayısıyla dolayısıyla e, hani konuyu nereden açtıydık? Yani kadın e, erkek kadın erkek farklı, eşit değil ama gününden dolayı şey yapıldı da e, Allah Teala kadın kullarını ve erkek kullarını farklı yaratmış. Onların aynı şekilde farklı özellikleri var. Erkeklerin farklı özellikleri var. Zaten kadın da erkek de yarımdır. allah Teala evlenmelerini emir etmiştir. Yoksa evlenmeden de allah Teala ruhlarını yarattığı e, o kullarını yani kadın erkek olarak yaratmayı da doğrudan doğruya yaratabilirdi. A, olabilir mi? Ya adam Aleyhisselam Hazreti Hava Validemiz öyle yaratıldı ya. Ne analar var ne babalar var onların. Değil mi? İsa Aleyhisselam'ın da babası yok. Yani Cenab-ı Hak murat edince Cenab-ı Hak murad edince yaratır mıydı? Evet yaratırdı. Öyle yaratmamış. Bu şekilde yaratmış. Dolayısıyla mesela kadınların bu muayyen halleri hakikaten e, güç bir durum. Erkekler mesela onların çektiği acıyız. Hatta nifas yani çocuk doğum anındaki çektiği ızdırabı erkek bedeni tahmin edemez buyuruyor. Cenab-ı Hak öyle yaratmış onu. E, bunun için de anne hakkı Hatta birisi gelmiş Peygamber Efendimiz'e e, işte annem çok merhametsiz, insansız deyince Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam celallenmiş. Demiş dokuz ay seni karnında taşıdı. Nasıl merhametsiz olabilir? Sen atabilirdi. Nasıl merhametsiz olabilir? Dolayısıyla, dolayısıyla Allah Teala böyle yaratmış. Bu şekilde şey yapılmış. Bu e, kadınların bu hallerini de tabi anatomi bilmek gerekiyor. Müştehit alimler didik didik etmişler. Dört mezhebde de kadınların temizlik müddeti 15 günden az değil. Fazla olabilir. 15 gün. Mesela bu dinleyicimiz dedi ki işte de 15 gün temizlik müddetinden hani mayen günüme bir gün kala şey başlıyor. başlıyor. E bir gün ayı leke görüyorum. Gusül abdest alıyorum. Ondan sonra o gün kılmadığım namazda kaza ediyorum. E 15 gün temizlik müddeti geçtikten sonra bu vuku bulduysa ve maliki mezhebini taklit ettiyse yaptığı doğru. Çünkü İmam Malik Hazretleri bir gün bilahi çekti görürse o hayızdır buyuruyor. Fakat İmam Asım ı Bani Hazretleri buyuruyor ki üç gün gelmediği müddetçe hayız başlamamıştır. Bu hayız değildir. O bölgede stresten dolayı, üzüntüden dolayı, mevsimlerin değişmesinden dolayı bir değişme olmuştur. O ne ondan gelmiştir. Buna özür deniyor. Buna öz istihaza deniyor. Dolayısıyla kusur gerekmez. Namazı da terk etmez. Namazı terk etmez. Ama ihtiyaten bıraktı hani temizlik müddetinden sonra başladıysa ihtiyaten bıraktı, yani kaza etmesi gerekiyor. Bir şey sorabilir miyim? Tabii. Ee, Adem Aleyhisselam e, yasak meyveyi yedi ve cennetten tarz edildi. Hı hı. Dünyaya indirildi. Onu, yasak meyveyi yemesinde Havva Validemizin bir etkisi oldu mu? Demek kitaplarda bir sürü şeyler de uydurulmuş. Yani herkes yiyor, biz niye yemiyoruz? <laughs> Onların var, bize niye yok? Öyle bir dırdır. <laughs> Karım <laughs> yani bu soru <sopa> tokaz kaşınıyor. <laughs> kadınlar topalarını alıp gelecek dövecekler. <laughs> yani diyor bizim cennetten çıkarılmamıza kadınlar sebep oldu mu demek istiyorsun? <laughs> yani yok tam öyle değil ama <laughs> öyle de anlaşılabilir. Öyle de anlaşılabilir. Şimdi e, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Allah Teala buyuruyor ki Adem Aleyhisselam'dan için. Ona bu meyveden yeme dedik. Ama unuttu. İslam alimleri de anlatırken buyuruyor ki Allah Teala muradı onu yer indirmek. Ama bir sebep olması lazım. Durup durup gelince Adem Aleyhisselam gönlüne gelir. Ya Rabbi öyle güzel bir yerden beni böyle meşakkatli bir yere niye indirdin? Sorusu gelecek hatırına. Öyle yaratılmış çünkü insan. o zaman bir şey olması lazım. Bu meyveden yeme dedi allah Teala. Çünkü o meyvenin ne olduğunu yaratan biliyor. Çünkü öbürleri şey değildi. E, lifli değildi. Yiyor ve bedeninden buhar gidiyordu. Ama o lifliydi. Lifli olduğu için mideye gidince bağırsaklara gidecek ve çıkacak. Cennette de helal yok. Tamam <laughs> Onun yeri değil. Yeri <laughs> değil. Başladı kıvranmaya. E, netice itibariyle zahiren zahiren e, bir suç var ortada. Ama peygamberlerinkine suç denmiyor. Zelle deniyor. Unutturuldu. çünkü her işine talimler buyuruyor ki allah Teala yeme diye emretti ama yemesini diledi. Nasıl olacak o? Unutacak. Unutmasına da, unutmasına da Hazreti Allah validemizde sebep oldu. Sebep oldu. Onu söylettirecek. <laughs> <Evet. gülüyor> sebep oldu. E, unuttu. Yediler, yiyince de eyvah dedi ya. İkisi de yedi. E, tabii. Ondan sonra şak diye. Ve ikisi de aynı yere indirilmedi. Evet. Birisi ta Hindistan'ın işte o e, Serhent'te nedir oralarda evet. şey aldı. Ha. Işte. Sonra şeyde buluştular bunlar. Arafat'ta buluştular. Orada. Tekrar. Uzun bu yıllar sonra. O, uzun asırlar sonra diyebilirsin Asırlar bileziyor. sonra. Evet. Asırlar sonra. Aynı şekilde orada buluştular. E, <laughs> dolayısıyla Cenab-ı Hak böyle dilemişti. Hatta o, o, şeyden yememesi emredene meyveden yiyince üzerinde e, cennette bulunma sebebiyle onu örten bir libas var. O bile çıktı buyururlar. Böyle çok utandı mahcup oldu. Ondan sonra yeryüzüne indirildi buyuruyor. Ama Cenab-ı Hakk'ın muradı öyleydi. Çünkü insanları buraya gönderecek. Burası meşakkat yurdu, derdi bela yurdu ama bütün bunların hepsi burası imtihan yurdu. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Evet. İlk dinleyicimizin e, ikinci suali. Oruçlu iken dedi cima edilirsen. Beraber olsa karı koca. Ya kadın dedi rızası olmadığı halde işte bey şey yapıyor falan. Eğer zorla şey yapıldıysa kadının kaza etmesi gerekir. Ama erkek bilerek yaptığı için inanıyor mu inanmıyor mu? Anam yani oruçlu e, Ramazan-ı Şerif'te o, bunu o, Oruçlu değil demek ki. He. Allah Teala korusun affaldıysa iman bekler yani. Anne bunu yaparsa iman da gider. Ama kadın Sadece kaza gerekir. orucu bozulur mu? Bozulur tabii. Efendim, ee, dinleyicimiz bir suali daha vardı. Şeval ayında hadis-i şeriflerle e, ta, e, tavsiye edilmiş tutulması. E, bu arka arkaya mı tutulması gerekir? Yok. Altı gün. Altı gün. İki tane oruç için arka arka. Bir, oruç kefareti için arka arka deniyor. Bir de yemin kefareti için üç gün oruç kefareti için 60 gün arka arkaya, yemin kefareti için oruç tutulacaksa üç gün arka arkaya tutulur. Onun dışında ha bir de şöyle kendisini bağlarsa, işte şu işim olursa 10 gün peş peşe oruç tutacağım dedi. Sonra da kıvranıyor, ya bunu ara ara tutsam olmaz. Aha. Söylerken sen kendi elini ayağını bağlamışsın arkadaş. Onun aynı, onun için de mesela bir adakta bulunurken, böyle insan çıkmazsa gelir falan işte, şu işim olursa 100 bin lira vereceğim, ya deme onu. <laughs> <laughs> sonra bakıyorsun iki gün sonra o iş hakikaten gitti, sırtındaki yük gidince dolaşıyordu dolaşıyorsun sana. Bunun çaresi yok mu? Yok. Ee, böyle şeyler de... Şimdi Sultan Mahmud-u Hazretleri Hindularla harp edecek. Bakmış Hindular kalabalık. Bir de Hindularda o günkü duruma göre filler var. Yani tanklar var. Kendisine yok. Asker güçlü yani. Asker güçlü Asker güçlü. Yani güçlü. Bakmış bakmış ondan sana. iki rekat namaz kılmış, secde yaşıyor. demiş, eğer beni galip getirirsen elde ettiğim ganimetin hepsini senin fakir kullarına vereceğim. Hepsini. Galip gelmiş, galip gelmiş, hazine tam takır. Asker de aynı şekilde muhtaç. Ganimette fazla. Ganimette çok fazla. Çıkış yolu arıyor. Mübarek evliyadan bir zat varmış ona gidiyor. Diyor ki efendim diyor, vaziyette böyle böyle bir çıkış yolu var mı? Şimdi Mustafa ee, Bey, alimlerle tasavvuf erbabı farklıdır. Tasavvuf erbabı keskindir. Tasavvuf erbabı keskindir. Ee, mesela e, müştehit alimlere ise bir çıkış yolu gösterebilir. Ama tasavvuf büyüktür öyle değil. Sultan Mahmud Gaznevi'ye dönmüş demiş ki efendim böyle bir durum var demiş hani hazine tam takır askerde muhtaç alimette çok ama demiş ben böyle dedim. Cevap, Allah Teala bir daha işin düşmeyecekse istediğini yap. Ana. <laughs> Keskin. Bir de e, e, şimdi. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh hazretleri, yanında başka alimler de var, bir ikindi namazı kılıyorlar. E, camiden çıkınca cemaatten bir tanesi bir şey olmuş. Demiş işte ikinci rekatta mı üçüncü rekatta unuttum, kaçıncı rekat olduğunu, böyle bir durum falan. Tam cevap vereceği sırada camide evliyadan bir zat çıkıyormuş. Hemen o soru soran demiş ki buna sorayım. İmam Ahmet bin Hanbel hazretleri ki, sorma ona. Yoksa yok sorayım demiş, ki Diyor diyor ki işte kaçıncı rekatta olduğunu bilemedim, ne yapmam lazım bu namazı. Ee, evliya bu. Keskin bir cevap veriyor. Gafletle de namazı ama ziyaret etmek lazım. <laughs> İmam Ahmet'in Amel Hazretleri buyuruyor ki bunun için sorma dedim sana. <laughs> Çünkü onlar keskin. Sen namazlanırsın neredesin arkadaşım? İyadet bunu. Yani onlar devamsız agah oluyorlar. Dolayısıyla, e, yani bizler de e, şey yaparken söyleyiver. Yani bunlar kitaplarda yazılı bu bilgiler. İki tarafı da düşünmek lazım. Bol, bol kesiden atmamalı. Hani zaman zaman anlattığımız bir şey var bizim. Şu işim olursa on gün tutacağım. Kıvranıyor ondan sana. Ya öyle deme, bir günde. Onu da tut ama. Şu işim olursa işte yüz lira vereceğim. Oldu, pat diye ver onu. Nefis o zaman tırsar. Ama sen adakta bulunacağın zaman senin o andaki haleti ruhiyenden nefsi istifade edebilir. İşte bin lira da bin lira <laughs> <100 gülüyor> tamam. de. Yüz Veyahut bin de. Yüz de. tamam. Bir ay oruç de. Üst üste de. <laughs> tutacağım Çünkü, de. <laughs> üst tutacağım de. Bir ay oruç tutacağım de. Ondan sonra nefis tekrar e, o iş olduktan sonra der ki ya sen beceremezsin sen yapamazsın. Fırfır fır dolaşır. Ve zaten ondan sonra nefis der ki bu salaktır bunu yapamaz. Onun <laughs> için sana çok söylettirir. Ona nefisten kaynaklanır buyuruyor. Onun için de ki, bir lira vereceğim. Aa o kadar, evet olur. Bir de çıkar ver. Beş lira vereceğim, çıkar ver. On lira vereceğim, çıkar ver. Yani yapabileceği şeyi. Nefis der ki ya, bu herifin şakası yok ya. Bu yapabileceği şeyi söylüyor <laughs> ve yapıyor yani. Bir <laughs> liradan başladı, beş lira, on lira, gidiyor mu? Ondan sonra o konuda seni aldatmak konusunda geri çekilir. Başka konuya dalar buyuruyor. Yani orada da dikkatli olmak lazım. Ee, ha, Şemalayi orucunu, Ha, altı gün arka arkasına tutulabilir mi? Tutulabilir. Pazartesi, perşembe günleri de tutulabilir mi? Tutulabilir. Değil mi Asulu? söz konusu? Değil. Çünkü öyle emredilmemiş. Altı gün arka arkasına denmemiş. Şevval e, namazı var mı? Sekiz rekatlık bir namaz varmış. Bak e, işte vefat etti o. Annemin dayısının oğluydu. Ona da dayı derdik. O öyle bir derdi. Tarpat ölsem yani. Hans'dan ölsem. Bunu da öğrenemeyecektim. İşte bunu da öğrenmiş olduk böylece. Hani. Tamam. <laughs> Öyle bir şey olduk. Kitaplarda öyle bir şey yok. Şevval ayı orucu. Hadis-i şerifte bildirilmiş. Şevval ayı namazı. Mevver ee, ayı duası. Şevval ayı duası öyle bir şey söz konusu değil. Ee, allah bana bazı geceleri mübarek kılmış. Kadir Gecesi'ni Kur'an-ı Kerim'de bildirmiş. Diğerlerini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bildirmiş. dolayısıyla o gecelerde bildirilen Resulullah Efendimiz çok namaz kılmış. Mesela Eren Gecesi namazı diye yazıyor. Değil aslında. Kadir Gecesi namazı değil aslında. Ya yani çok namaz kılmıştır. Adı Kadir Gecesi namazı değil. Nafile namazdır. Re Gecesi namazı değildir. Nafile namazdır. Ama e, nefis insanı burada kandırır buyuruyor. Farzları bıraktırır. Nafilelere yönlendirir. Niye? Çünkü Nefis tamam. Hani kötülükler de olsa ama tamamen de salak değil. Tamamen de salak Senin değil. Senin de zaaflarını biliyor zaten. Senin zaaflarını biliyor. 3000 bin çeşitliği var. Ee, bu salak kaza namazı kılacak olursa cehennemden kurtulacak. Ben buna nafileleri yönleteyim. Ondan sonra bir de kibir yükleyeyim. Ana. Of. Adam nafile namaz kılarak cehenneme gidiyor. Haberi bile yok. Ya yani Allah Teala korusun. Çünkü Allah Teala e, farz olan namaz vaktinde kıldın mı? vaktinde kılamadı. Sen kaza ettin mi? Bunun hesabını soracak. Farz olan Ramazan orucunu vaktinde tuttun mu? Tutamadı. Sen kaza ettin mi? Bunu soracak. Farz olan zekatını, uşrunu, hayvan zekatını vaktinde verdin mi? Veya vaktinde veremezsen sonra bunları telafi ettin mi? Bunu soracak. Yoksa efendim kazan kazan ben pilav pişirdim. Pişir. Çok kimseyi doyurdum. E doyur. Bunlar rafile. Ama senin uşur borcun var. Ama senin zekat borcun var. Onları vermedin. Yahu benim zekatım zaten on gram bir şey. Ben bir kilo altın dağıttım. İstersen arkadaş bir ton dağıt. allah Teala o on gram altını soracak. Niye? Emer abiler buyurdular. allah Teala e, yapılan ibadete bakmaz buyurdular. Kulun o ibadete değer kıymet verip vermediğine bakar. E sen burada arkadaş gidiyorsun aynı şekilde otuz ton pilav dağıtıyorsun. Ama otuz kilo uçlu vermiyorsun. Yani kıymet vermiyorsun Allah-u Teala'nın emrine. O emir çünkü. Bu emir. Önce Allah-u bir dakika diyecek. O. Sen o 30 kilo ise çıkarıp verdin. Ondan sana 30 ton, 300 kilo neyse. istediğin kadar dağıt. Sermez. O da sevap. O da sevap. O ayrı bir mesele. Ama farzı yaptıktan sonra. Farzı yaptıktan sonra. Efendim son dinleyicimize geliyoruz. Ee, doktorlar dedi yapılacak bir şey yok. Bu yapılacak bir şey yoktan maksat tıbben Mesela vücuda, e, sen de e, sağlık orjine mezun olduğu için biliyorsun, ilaç veriyorlar. Vücut absorbe ediyor bunu. Şey yapıyor, yani sonra mesela kanına bakıyorlar falan, verdikleri ilaç ne meydana getiriyor? Vücut çalışıyor bunu, alıyor bunu. Ama öyle bir durum gelir ki, Rahmetli Cevat babına da diyordu, artık dedi verdiğin ilacı almıyor dedi. Tepki vermiyor, tepki vermiyor dedi. Benim annem rahmetiyle aynı şekilde böyle bir dedi. Dedim götürelim onu yok dediler. Verdiğimiz ilaca cevap veriyor vücut dediler. Onun için salamayız. Yoksa dediler bu tip hastalıklar bizde 2-3 gün kalır. Sonra dedi vefat ederler genellikle dedi. Ama dedi bu cevap veriyor. Ve bıraktılar yani çıkarmadılar. iki hafta falan kalmıştı öyle. Dolayısıyla, e, dolayısıyla e, doktorlar zahiren görünen şeye göre, yani ellerindeki bilgiye göre... Tıp ben yapacağımız bir şey yok. Tıp ben yapacağımız yok. Peki ömrünü bilebilir mi? Hayır. ondan yapacağı bir şey yoktu. Başka bir sebep vardı. O yüzden devreye girebilir. Allah'tan ömür verebilir. Bunu dedi yani şimdi doktorların böyle söylediğini götürüp hastaya söyleyelim mi? Söylemeyelim. Benim babam da 80 küsur yaşın 82 yaşındaydı. Prostattan ameliyat oldu. İşte ameliyata girmeden önce doktor kan testi falan filan derken dedi ki, bir durum söyleyeceğim. Yani orada da kanser var ondan sonra. E, siz dedi yap derseniz yapacağım, yapma derseniz yapmayacağım. Tamam dedim. Ya ben önce bir düşüneyim dedim. Hastanenin bahçesine indim. O anda da e, bir arkadaş biliyordu o, Doktor bir arkadaş. Telefon açtı neredesin? Dedim Konya'dayım. Hastanenin bahçesindeyim. Ne yaptın dedi. Babayın ameliyatını. Ya dedim, böyle böyle. Ya dedi. E, bütün dedi yani prostos kesesinde sağlam erkeği bile götürsen dedi. iki derece, 3 derece, 4 derece neyse o şey çıkar dedi. Sen onu aldırma dedi. Baba dedi kaç yaşında? 80'i geçti dedim. Ya o yaştan sonra dedi adam yediğini hazmediyor mu? Veya çıkarıp yiyebiliyor mu? Çıkarabiliyor mu? dedi. Önemli olan git dedi yaptır. Git dedi yaptır. Ve ondan sonra işte kardeşlerime falan dedim yani babam bilmiyordu. İşte üç ayda bir o e, kanser testleri yapılan yere aynı şekilde götürüyor falan. Alamıyordu adamcağız. Hatta küçük kız kardeşime anlatıyor. Demiş biz buraya niye geldik? Ağızları niye kapalı bunların falan. Baba mikrop kapmasın diye kapatıyorlar <laughs> Olmadı. Sebebine gelince o şimdi tek başına kalacak. Annem de vefat ettiği için düşüne düşüne daha da beter olur. Yani burada da işte işte çocuklar var, hanımı var, bunu duyacak olursa üzüntüsü artar. Morali bozulabilir. Kendisini toparlayalım. Duaya devam etmeli. Cenab-ı Hak hayırlısını versin. Allah-u Teala'dan başka kimse bilemez. Evet, devam etmeli. Cenab-ı Hak hayırlısı versin. Hayırlı şifalar, hayırlı ha. hal nasip etsin inşallah. Teala. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. De. Biz teşekkür ederiz Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.